Arkadaşlar, kaçıranlar arabalarını yolun ortasında durdurdu, dışarıda duran çocukları yakalayıp arabalarına koydular. Ardından onlarla birlikte oradan uzaklaştılar. Bu sırada çocukların amcası onlara şeker alıyordu. Arkasına döndüğünde tüm çocukların kaybolduğunu gördü. Bunun üzerine dükkan sahibine, "Burada çok küçük görünen bazı çocuklar gördünüz mü?" diye sordu. Ama dükkan sahibi çocukları görmediğini söyledi. Adam bunun üzerine kardeşini arayıp, "Kardeşim, birileri çocuklarımızı kaçırdı," dedi. Kardeşi bu habere çok şaşırdı ve ona, "Orada kal, ben geliyorum," dedi. Adam telefonu kapattı, korumalarını içeri çağırdı ve "İkiniz de benimle gelin," dedi. Bu sırada kaçıranlar dört çocuğun hepsini sandalyelere bağlamıştı. Bu yüzden çocuklar yüksek sesle ağlıyordu. Kaçıranlardan biri öfkeyle, "Hepiniz sessiz olun, yoksa sizi öldürürüm," diye bağırdı. Fakat iki kız onu umursamayıp kendi aralarında tartışmaya başladılar. Bunu gören adam çileden çıktı, sopasını yere bıraktı ve küçük kardeşi havaya kaldırdı. Ablası ise bağırarak, "Kız kardeşimi bırak, yoksa seni öldürürüm," dedi. Kaçıran küçük kardeşi bıraktı ve "Bize hiçbir şey yapamazsın. Sen sadece sıradan bir kızsın," dedi. Küçük kız bu sözlere sinirlenip ilahi güçlerini kullanarak ellerindeki ipleri çözdü ve ayağa kalktı. Kaçıranlardan biri ona saldırdı ama o hızla vurup yere serdi. Bu tüm haydutları korkuttu. Yine de küçük kız onları öne çıkıp dövüşmeye davet etti. Haydutlar hep birlikte ona saldırdı ancak kısa sürede hepsini alt etti ve ayağa kalkmalarına izin vermedi. Bir süre sonra küçük kız tüm haydutları dışarı çıkardı. Tam o sırada ailesi koşarak yanına geldi ve çocuklarını sağ salim görünce çok mutlu oldular. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun.